Merhaba çocuklar. Bugün sizlere hayvanlar hakkında bazı ilginç bilgiler vereceğim. Haydi birlikte keşfedelim. Aslanlar, ormanların kralı. Aslanlar, büyük ve güçlü kedilerdir. Afrika'nın geniş savanlarında yaşarlar. Aslanlar grup halinde yaşar ve bu gruplara sürü denir. Bir aslan günde 20 saat kadar uyuyabilir. Erkek aslanların yeleleri vardır ve bu yeleler onları daha büyük ve korkutucu gösterir. Penguenler, kutup şampiyonları. Penguenler, soğuk Antarktika'da yaşayan sevimli kuşlardır. Onlar uçamasalar da mükemmel yüzücüdürler. Penguenler, buzlu sularda balık avlayarak karınlarını doyururlar. Anne ve baba penguenler, yumurtalarını korumak için sırayla nöbet tutarlar. Fil, dev dostlarımız. Filler, karada yaşayan en büyük hayvanlardır. Onların uzun hortumları vardır ve bu hortumları su içmek, yemek yemek ve hatta duş almak için kullanırlar. Filler çok zeki hayvanlardır ve birbirleriyle iletişim kurmak için farklı sesler çıkarırlar. Arılar, doğanın minik kahramanları. Arılar, çiçeklerden nektar toplayarak bal yaparlar. Bal, hem insanlar hem de diğer hayvanlar için çok faydalıdır. Arılar ayrıca bitkilerin çoğalmasına yardımcı olur çünkü polenleri bir çiçekten diğerine taşırlar. Bu süreç tozlaşma olarak adlandırılır. Yunuslar, denizin neşeli dostları. Yunuslar, okyanuslarda yaşayan zeki ve dost canlısı hayvanlardır. Onlar balık ve kalamar yiyerek beslenirler. Yunuslar, suyun yüzeyine çıkıp nefes alırlar çünkü diğer balıkların aksine solungaçları yoktur. Ayrıca yunuslar birbirleriyle sesler ve hareketlerle iletişim kurarlar. Kaplanlar, ormanın gizemli avcıları. Kaplanlar, Asya'nın ormanlarında ve çayırlık alanlarında yaşarlar. Onlar, hızlı ve sessiz avcılardır. Kaplanların tüylerindeki çizgiler, onlara kamuflaj sağlar ve böylece avlarına yaklaşmak için gizlenmelerine yardımcı olur. Timsahlar, su altının gizli yırtıcıları. Timsahlar, nehirlerde ve bataklıklarda yaşarlar. Onlar güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle tanınırlar. Timsahlar suyun altında uzun süre kalabilir ve avlarını yakalamak için aniden su yüzeyine çıkarlar. Kartallar, gökyüzünün hükümdarları. Kartallar, güçlü kanatları ve keskin gözleriyle bilinirler. Onlar yüksek dağlarda ve geniş vadilerde yaşarlar. Kartallar, avlarını yüksekten gözlemleyip hızla aşağıya dalarak yakalarlar. Zürafalar, uzun boyunlu dostlarımız. Zürafalar, dünyanın en uzun hayvanlarıdır. Afrika savanlarında yaşarlar ve uzun boyunları sayesinde ağaçların yüksek dallarındaki yaprakları yiyebilirler.
Zürafaların dilleri de çok uzundur ve bu dillerle yaprakları kavrayıp ağızlarına götürürler. Kaplumbağalar, sabırlı gezginler. Kaplumbağalar, hem karada hem de denizde yaşayan yavaş ama uzun ömürlü hayvanlardır. Onların sert kabukları, onları yırtıcılardan korur. Deniz kaplumbağaları, yumurtalarını plajlardaki kumlara bırakır ve yavruları denize doğru yolculuklarına başlar. Hayvanlar dünyası gerçekten çok ilginç ve çeşitlidir. Onları korumak ve sevmek bizim sorumluluğumuzdadır. Unutmayın, her hayvanın doğada önemli bir rolü vardır. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum.